Hocam demek 32 yıl öğretmenlik hayatı. Öyle Hakan'cığım ama artık emekliliğin tadını çıkaracağım.
Hocam ben ve diğer öğretmen arkadaşlar size böyle veda hediyesi aldık ama naçizane kalın.
Aa ya Nesrin hocam arkadaşlar valla
Emekliliğinizde bol bol kullanıp bizleri hatırlarsınız umarım. Neyse.
Bu cacık zaten tuzlu. Sen bir daha niye buna tuz atıyorsun?
Of ya bir burnunu sokma her şeye, çek şunu.
Peki nane attın mı?
Atmadım daha.
Peki cacık nanesiz olur mu? Hadi gözüm ben seni ne yapayım şimdi? Allah. Kızım bu kimyasalları böyle suratına suratına sürüyor musun? Ne sivilcim?
Bas şimdi hadi oğlum oğlum. Ya birader duymuyorum.
Sesini kıs biraz, evde
Kimse birbirini duymuyor. Evde iletişim yok. Burnumu çalmış. Burnum yok. Burnumu ne yaptığını söyleyin.
Valla ben hiç görmedim. Nereye koyduysan oradadır.
Gogol'a sor. Gogol bilir.
<laughs> Burunsuz emeklilik nasıl geçer ki?
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Rıfat emmi.
Emmi mi?